Birçok e, hanımefendi bizi izliyor ekranlardan da, yaz da geliyor. Güneş yüzünü gösterdi. E, bunun için kaç adım atmalıyız zayıflamak için diye merak ediyoruz hepimiz.
Şimdi evet, şunu bilmemiz lazım. Ortalama olarak kırk kırk beş dakikalık tempolu bir yürüyüş normalde dört bin altı, dört ila altı kilometrelik bir yürüyüşe denk gelir. Dolayısıyla meseleyi şöyle bakmanız lazım. Ben eğer kilo vermek istiyorsam dakikadaki adım sayımı yüzün üzerine çıkarmak zorundayım. Yani minimum on saniyede on altı adımı geçmeliyim. Hedefim yirmi adım olmalı. Yani dakikada yirmi, on saniyede yirmi adım atarak dakikada yüz yirmi adımı hedeflemeliyim. Yaşınız ne olursa olsun, eğer dakikada yüz yirmi adımı tempolu atabiliyorsanız ve yürürken pozisyonunuzu dikkatli bir şekilde yürüyüş odaklı, keyifli bir şekilde sürdürebiliyorsanız ve yürüyüş ritminizi sağlayabilecek olan sağlıklı bir ayakkabıyla, sağlıklı bir elbiseyle, iyi bir ortamda, güvenli bir ortamda bunu yapabiliyorsanız size dört ila altı kilometrelik mesafeyi kat edecek bir yürüyüş, yani yaklaşık kırk ila altmış dakikalık bir yürüyüş yetecek. Bu size kilo kontrolünde büyük destek olur. Ama bu desteği kalori mekanizmasıyla sadece açıklamanız yeterli olmaz. Çünkü kilonuz, yaşınız, yağ oranınız, kas oranınız, bunların hepsi buradan etkilenir. Ama bilmeniz gereken şey şu: eğer kilo ile mücadelede, hatta kilo vermek amacıyla yürümeyi destek olarak kullanıyorsanız, ki kullanın ve çok önemlidir. E, benim tavsiyem şu: imkanlarınız varsa, diziniz, kalçanız sakat değilse, kalp damarlarınız tıkalı değilse, sağlam ve sağlıklı birisiyseniz, vücudunuz buna müsaade ediyorsa, doktorunuz size müsaade ediyorsa, arada bir yüz kırk yüz elli adımı deneyin bir iki dakika süreyle. Yani normalde kırk dakika yürürken ilk on dakikayı ısınmayla geçirin. Sonra araya bir iki dakikalık tempolu yüz kırk adımı çıkmayı deneyin. Sonra yine bir on dakikayı devam ettirin yüz yirmi adıma. Tekrar yine bir ila üç dakika civarında bir yüz kırk adımlık tempo. Yani buna aralıklı yükleme egzersizi diyebiliriz Türkçe olarak. Bu çok daha hızlı bir kilo kaybını size garanti eder.